Hocam şimdi Perşembe günü de önemli bir e, görüşme olacak aslında.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İmralı heyetiyle görüşecek. E, şimdi sürece dair yeni ayrıntılar ya da yol haritası mı belirlenir? Öngörünüz nedir?
Tabii şimdi Sayın Cumhurbaşkanı bu sürecin başında. Ee, yani dolayısıyla e, Sayın Cumhurbaşkanı e, yani İmralı heyetiyle de görüşecek. Ee, İmralı heyetinin de yani muhtemelen Abdullah Öcalan'ın da işte e, mesajları iletilecektir. Bunlar da konuşulacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başı olarak yani böyle bir yani DEM heyetiyle görüşmesinden doğal bir şey olamaz. Önce onu belirtelim. İkincisi, bu görüşme önceden planlanmıştı ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın gündemi yoğun. Dolayısıyla gündemde ancak bu fırsatı bulabilmiştir, randevu verebilmiştir. Dolayısıyla hani Perşembe günü de görüşmesinin e, bu noktada e, yani ben manidar veya anlamlı bir şey yok ortada. Yine şunu da ekleyelim. Tabii son zamanlarda özellikle DEM Partili bazı milletvekilleri, bazı işte merkezdeki ya da taşradaki siyasetçileri sanki süreci büyük bir zafer kazanmış ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne diz çöktürmüş gibi lanse etmeye çalıştılar. Ee, sürecin yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sabrını e, bir e, sessizlik, sükunet olarak veya bir yenilmiş olarak anlatma arzuları var, çabaları var. Yani tabiri yerindeyse biraz bir şımarma söz konusu. E, nitekim geçtiğimiz haftalarda e, meclis grubunda Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında Abdullah Öcalan sloganlarının atılması, Demli bazı siyasetçilerin genel kurulda provokasyon yapması, Sırrı Sakık gibi tiplerin, yani biraz böyle sürece farklı bir bakış açısı getirmeye çalışıp buradan bir siyasi rant elde etme çabalarının olduğunu da biliyoruz. Bu da çok ciddi bir rahatsızlık veriyor. Yani özellikle Türkiye'de terörsüz Türkiye sürecinde yüzde yetmiş dokuz gibi çok önemli bir, bir şey var. Ee, bir e, destek var. Yani bu desteğin akamete uğramaması gerekiyor. Şehitlerimizin ailelerinin incilmemesi gerekiyor. Gazilerin rahatsız olmaması gerekiyor veya terörden mağdur olan kişilerin. Bu süreçte P K K'nın ne kadar samimi oldu, ol, olduğunun tek bir gerçek göstergesi var Gözde Hanım. O da nedir biliyor musunuz? Diyarbakır annelerinin neredeyse işte iki bin gündür e, çektiği evlatlarını bekleme, evlatlarına kavuşma özlemi. Hala işte eski H D P binasının önünde e, Diyarbakır anneleri toplandılar, çocuklarını istiyorlar.
Evet.
Dünyanın belki de en uzun ve en e, demokratik gösterilerinden birisini yapıyorlar. İşte P K K eğer gerçekten kendini tasfiye ediyorsa, Türkiye'den de kendini tasfiye ettiğini açıkladıysa o zaman yapacağı ilk iş, ilk iş yani her şey bir tarafa o çocukları geri göndermek olacak. Yani o çocukları annelerine kavuşturmak olacak. Daha büyük suça bulaşmadan, daha büyük şeye bulaşmadan bu çocuklar da dönmeli. Ee, en azından P K K buna fırsat tanımalı. Tabii e, bu gerçekleşmediği sürece yani bütün yapılan adımlara yani biz hala şüpheyle karşılıyoruz. Temkinli bir şekilde karşılıyoruz. Evet, terörsüz Türkiye sürecinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir el uzattı. Şimdilik e, bu süreç normal yolunda ve rutininde gidiyor, rayında gidiyor. Bunun devam etmesi ve çözüm odaklı olması bizim arzuladığımız şey. Yani ben e, bir asker babası olarak hiçbir çocuğumuzun hayatını bu terör odaklı riske atılmasını istemiyorum. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onurunu, haysiyetinin de korunması gerektiğine inanıyorum. Zaten yüzde yetmiş dokuzluk bir ciddi bir şey var. Ee, yani destek var. Bu desteğin artarak devam etmesi, bu da işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın sorumluluğunda. Sayın Cumhurbaşkanı da bu sorumluluğu yerine getiren e, yani bir devlet başkanı sıfatıyla görüşülüyor. Muhtemelen de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, şeyleri de yani istekleri, beklentileri de hem bölücü örgüt başına hem de diğer e, unsurlara ulaşacak şekilde söyleyecektir. Yani e, yararlı bir toplantı olacağını ben düşünüyorum Gözde Hanım.